Bu hocayla bu iş gitmez.
Wow.
Gitmez.
Dakika birde Selim abi gitmez dedi.
Abi şöyle söylüyorum ben. Eğer oyuncuların hocalarına güvenmezse ve oyuncuların hocalarına karşı maalesef saygıları olmazsa bu iş yürümez. Her şeyden önce oyuncuların bunu kabul etmesi lazım. Ama Fenerbahçe takımı bu, bu hocayı zor kabul eder. Ben öyle düşünüyorum.
Ben de Sa- Saadettin Saran'ın e, Devin Özek'ten sonra e, Tedesco'yla da artık ilk puan kaybından sonra göndereceğini düşünüyorum.
Puan kaybetmesini ben beklememesi lazım.
Çünkü bekleyecek bence.
Neden beklememesi lazım? Anladın mı? Şurada üç maç geçti.
O zaman e, Tedesco'yla bu iş yürümez yerine Tedesco'yu hemen göndermesi lazım diye düzeltelim. Yani daha iyi olur, daha vurucu olur.
Daha iyi olur. Anladın mı?
Ee,
Bu iş gitmez çünkü belli oluyor.
Saran'ın Tedesco'yu hemen göndermesi lazım diyorsun.
Oyuncular kabul etmezse bir hocayı, istediğin hoca ol. Katiyen tutturamazsın dikiş. Bunun saygısı kalmıyor sana.
Zaten futboldan anlayan bir yönetici falan olsa abi, futboldan gerçekten anlayan bir yönetici falan olsa bu hocayı getirmez dahi.
İnanmıyor.
Çünkü şöyle bir şey var. Yani o teknik direktörün saha içindeki oyunculara hükmettiğini anlar. Aa, bu a, hükmet, hükmetmediğini anlar. O zaman da gereken kararı verir abi. Yoksa yok. Yani düşün, koca şeyi getirdiler. Ne derler? Portekizli.
Mourinho'yu.
Çingeneyi.
Mourinho. Düşün ha.
Çingeneyi getirdiler.
Neyse abi. Mourinho. Onu bile bir buçuk sene bile o tutmadı yani.
O kendiliğinden yaptı her şeyi.
Yani olacak şey değil abi. Yani futbolcu, futbolcu, yani teknik direktör futbolcuyu mu seçiyor yoksa yöneticiler mi seçiyor? O da var. Futbolcular da bakıyor tabii. E, parayı veren düdüğü çalar diyor işte, yöneticiler işte şöyle oldu, böyle oldu falan.
Abi fut, abi futbolcu çok akıllı insandır.
Yöneticim yani.
Yani beni önce kim idare edecek diye bir şöyle on beş gün oturur. Onu bir etüt eder. Sağlı sollu. Neresi zayıf, neresi kuvvetli olduğunu anlar ve oyuncu onu idare eder. Hep dünyada böyle olmuştur. Bak, her yerde futbolcu çok zeki adamdır.
Bak Galatasaray transfer bak. Bak Galatasaray transfer yaptı. Transfer yaptı. Yönetim eleştiriliyor. Aslında Okan Buruk'un Buruk'un eleştirilmesi lazım. Yönetici kendi bunu öğrenmek lazım yani. Ama kesinlikle Okan Buruk'un tavsiyesiyle aldılar. Bu, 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 bu diye. Baktılar keseye uygunsa aldılar. Tabii şey Osimhen'in şeyi çok ayrı tabii.
Ama o, o bir güç verir takıma.
Ha, o, o ayrı, ayrı. E şimdi aynı, aynen abi.